Herkese merhaba arkadaşlar. <clears throat> Esen Hobi ve El İşleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, bu modeli yapacağız. Şöyle göstereyim. Yelpaze havlu kenarı olarak geçiyor. Ben beyaz ve mavi bir ip kullandım. Mavi ipim Kaplan marka dokuz yüz doksan yedi numara. Beyaz ipim ise her zamanki gibi Leylak marka elli numara polyester bir dantel ipliği. Bu şekilde. Ben bir kenarını yaptım. yirmi numara tığ kullanacağım ayrıca. Şu şekilde göstereyim. Böyle dondurma çubuğu kullanıyorum. Bu ince olan. Bu şekilde bir dondurma çubuğum var. Modelimizi yaparken ben bu bugün size bu şerit kısmını göstermeyeceğim. Herkes biliyordur diye düşünüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı <clears throat> kutucuktan oluşuyor benim taban kısmı. Bu şekilde başladım. Yukarıya doğru çıktım. Ee, benim işimle tam bu şekilde, yani uzunluk olarak tam yüz on iki kutucuktan oluştu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane de motiften oluştu. elli santime denk geliyor ama benim işimle, dediğim gibi sizin işinizle e, <clears throat> ve kullandığınız tığ, tığ numarasına göre sayılar değişebilir. Bu şekilde e, ben bu kısmı anlatmayacağım size, taban kısmını. E, direkt motiflerden başlayacağım. Bu şekilde ikinci kenarını ben başladım. Modelimizin burası ters kısmı. Ters kısmı. Yani e, önce şuradan başlıyoruz. Tersten gidiyoruz. Bu şekilde. Bunun için mavi ipimi alıyorum. Ben daha önce üç motifini yapmıştım. İpimi tığıma sabitledim. Şimdi bu diğer üç motifi yok sayarsak baştan şöyle göstereyim. bir, iki, üç, dört kutucuk atlayıp beşinci kutucuğun içerisinden ipimi tığıma pardon ipimi kapattım. beşinci yuvanın içerisine, kutucuğun içerisine kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki zincir çektim. Şimdi ben buradan bir, iki tomurcuk atlayacağım. Üçüncü tomurcuğun ortasından girip kapatacağım ama ilk başlarken dediğim gibi en baştaki kutucuğun içerisinden kapatacaksınız bu şekilde. Ben dördüncü motifi yapacağım için buradaki üçüncü tomurcuğun ortasından girdim ve kapattım. bir, iki, üç tane zincir çektim. İşimi çevirdim. İpimi tığıma bir kez doladım. Zincirimin çekmiş olduğum zincirin altından girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki şeklinde çıktım. İkinci trabzanım oldu. Aynı şekilde üçüncü trabzanımı yaptım. Bu şekilde buraya tam on beş tane trabzan yapacağım. dört, beş, altı, sanırım net değil, şu şekilde altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on, on bir, şöyle almak istiyorum, on iki, on üç, on dört ve on beş. on beş tane trabzanımı yaptım. bir, iki, üç zincir çevirdim. üç zincir çektim, işimi çevirdim. Yapmış olduğum trabzanların üzerine aynı şekilde yine on beş tane trabzan yapacağım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş. Tekrardan bir, iki, üç zincir çektim. İşimi çevirdim. <clears throat> Trabzanlarımın üstüne yine aynı şekilde tam on beş tane trabzan yapacağım. Ben kamera arkası yapıp döneyim. Evet arkadaşlar, tam üç sıra on beş tane trabzan yaptım. Şimdi bir, iki zincir çevirdim. Çektim, işimi çevirdim. Dondurma çubuğumu aldım. Buradaki ne diyeyim, tel diyeyim. Telimin içine girdim. Aşağıdaki, aşağıdaki yuvadan tekrar tığıma girdim.
bir iki zincir çektim. İpimi uzattım. Çubuğuma geçirdim. iki oldu. Tekrardan bir iki zincir çektim. Çubuğuma geçirdim ipimi. üç tane telim oldu. Alttaki boşluktan girdim hemen yanından. bir iki zincir çektim. Eğer bu iki zinciri çekmezsek kaçar. dört oldu. Sabitlemiş oluyoruz iki zincir çekerek. iki zincir çektim. İpimi gevşettim. Çubuğumdan geçirdim. beş oldu. Tam on beş tane bu şekilde tel yapacağız. Ben burayı da kamera arkasında doldurup geleyim. Evet arkadaşlar, tam bu şekilde on beş tane doldurdum. Şimdi şu şekilde sıkı tutuyorum. En sondaki telimin içinden girdim. Bu şekilde bir örümcek yaptım ve kapattım. İşimi çevirdim. Bu yapmış olduğum tellerin içerisine tamamına bir, iki, üç sık iğne yaptım. Yandaki telimin içerisine girdim. bir, iki, üç sık iğne yaptım. Yandaki telimi aldım. İçerisine girdim. bir, iki, üç sık iğne yaptım. Yandaki telimin içerisine girdim. bir, iki, üç sık iğne yaptım. Yapmış olduğum bu tellerin her birisinin içerisine üç sık iğne yaparak sıra sonuna kadar geliyorum. Kamera arkası yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, her bir telimin içerisine üçer sık iğne doldurarak sıra sonuna kadar geldim. Şimdi burada taban kısmına ekleme yapacağız. Bunun için burada ilk başladığım yuva değil, yandaki yuvanın içinden sayıyorum. bir, iki, üç, dört, dört kutucuk atladım. beşinci kutu, kutucuğun içerisinden girdim. Sık iğne ile sabitledim. Bir zincir çektim, döndüm. Yapmış olduğum sık iğnelerin üzerlerine sık iğne yaparak bu şekilde sıra sonuna kadar ilerleyeceğim.
Şöyle. Ben burayı da kamera arkasında başa kadar yapıp döneyim. Evet arkadaşlar, ben sıra sonuna kadar geldim. Şimdi buradan bir, iki, üç tane tomurcuk atlayacağım. bir, iki, üç tomurcuk atladım. Dördüncü tomurcuğun ortasından girdim. Sık iğne ile kapattım. Ben daha önce motifler yaptığım için bu şekilde oluyor. Bu en baştaki motifimizde hiçbir şey yapmayacağız. Döneceğiz. Tekrar bir zincir çektim. İşimi çevirdim. Üçüncü sıramı yine aynı şekilde sıra sonuna kadar sık iğne ile dolduracağım. Eğer her bir telin içerisine e, üçer tane sık iğne ile doldurursak tam kırk altı tane sık iğnemiz olmuş oluyor. Bu şekilde. Yine ben burayı kamera arkası sıra sonuna kadar şuraya kadar doldurayım. Oradan tekrar ekleyeceğiz. Orayı göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, üçüncü sıra sık iğnemi de sıra sonuna kadar geldim. Şimdi burada hemen yanındaki kutunun içerisinden girdim. Sık iğne ile kapattım. Bir zincir çektim ve döndüm. Bu dördüncü ve son sıra sık iğnemiz. Sıra sonuna geldiğimiz zaman diğer tomurcuktan ekleyeceğiz. Ben tekrardan kamera arkası doldurup geleyim. Çünkü video çok uzun olsun istemiyorum. Yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar geldim. Dördüncü ve son sıram. Şimdi burada bir zincir çekip yanındaki tomurcuğun içerisinden girdim, kapattım, bir zincir çektim. Burada ipimi kopardım. Burada ipimi kopardım. Mavi ipimle işim bitmiş oldu. Ben şunu yakayım. Şu anda işimizin şöyle göstereyim. Ters kısmındayız. Başladığımız kısmındayız. Ben iplerimi bir temizleyeyim bir saniye. Evet, bu şekilde. Bu şekilde. Ben daha önce yanlarına motif yaptığım için, yani siz ilk başladığınız zaman şurada bitmiş oluyor. Şurada. Şimdi beyaz ipimi alıyorum.
İpimi tığıma sabitledim. İşimi aldım. Bitirdiğim kısımdan sabitleyeceğim ipimi. O yüzden çevirdim. Şuradaki boşluktan girdim. İpimi buraya sabitledim. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bir sık iğne atladım. İkinci sık iğneden kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bir sık iğne atladım. İkinci sık iğneden kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bir sık iğne atladım. İkinci sık iğneden kapattım. Buraya tam bu şekilde ben sayarak yapıyorum. Tam yirmi üç tane böyle küçük yuvalar oluşturacağız. Ben kamera arkası sıra sonuna kadar yapıp döneyim. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar geldim. Bu şekilde tam yirmi üç tane böyle küçük yuvalarımız oluştu. Şimdi burada bir iki zincir çektim. Hemen yandaki şu mavi ipimi girdiğim değil, onun yanındaki kutucuğun içerisinden kapattım iki zincirle. bir, iki, üç, dört zincir çektim. İşimi çevirdim. Yandaki boşluğun içerisinden girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Boşluktan kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Yandaki boşluktan kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Boşluktan kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Boşluktan kapattım. Şöyle göstereyim ben. <clears throat> Kamera arkasında yapacağım yine. Tam bu şekilde tam beş tane beş sıra bu şekilde gidip geleceğiz. Yalnız sadece mavi iplerimizi buraya sabitledik. Şöyle göstereyim, daha net anlaşılır gibi. Şöyle. Ee, bu beyaz ipimizi buradan tutturmayacağız. Beyaz ipimizi buradan tutturmayacağız. Beyaz kısımlarımızı. Sadece maviyle tutturmuştuk. Burası boşluk kalacak. Burada da bu tarafta sıra sonuna bu şekilde gittik, döndük. Buraya geçerken tekrar buradan bu ilk başta gösterdiğim gibi hemen yanındaki trabzanın içerisine iki zincirle gireceğiz. Bu şekilde tam beş sıra yapıp döneyim. Umarım anlamışsınızdır. Bu şekilde bu tarafta ekleme yapmıyoruz. Bu tarafa gelince böyle gittik. Tekrar böyle geldik. İki zincirle buradaki hemen şu eklemiş olduğumuz kutucuğun yanındaki kutucuktan tekrar iki zincirle gireceğiz. dört zincir çekip dönüp tekrar küçük yuvalarımızı yapmaya devam edeceğiz. Tam beş sıra yuva yapıp geleyim. Ee, son sıramız zaten şu tomurcuk olan kısım. Burayı yine size e, göstereceğim. Ben kamera arkası yapıp dönüyorum.
Evet arkadaşlar, ben beş sıra tamamladım, geldim. Şimdi bu üst kısımdaki tomurcuk olan yerleri yapacağız. Yalnız şöyle söyleyeyim, bu köşeleri ben e, altı zincirle döndüm. Hiç boşluk atlamadan altı zincir çekip direkt hemen e, yanındaki boşluktan giriyoruz. Eğer atlarsak boşluk e, eksiltme yapmış oluruz. Bu yüzden hiç atlamadan direkt altı zincir çekip devam ettim ben. Şimdi tomurcuk kısmını göstereceğim. Şu anda son sıradayım. beşinci sıramdayım. bir iki zincir çektim. Yandaki kutucuğumun içerisinden girdim, kapattım. Sabitlemiş oldum buraya. bir iki üç dört beş altı yedi sekiz tane zincir çektim. İşimi çevirdim. Alttan bir iki bir iki üçüncü zincirimin ortasından girdim, kapattım. Bu şekilde bir tomurcuk oluşturdum. bir iki üç zincir çektim. Yandaki boşluğun içerisinden girdim. Sık iğne ile kapattım. Bu şekilde. bir iki üç dört beş altı yedi sekiz zincir çektim. Alttan bir iki zincir atladım. Üçüncü zincirin ortasından girdim. Sık iğne ile kapattım. bir iki üç zincir çektim. Hemen yandaki boşluktan girdim. Sık iğne ile kapattım. Bu şekilde tomurcuklarımızı oluşturuyoruz. dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çektim. Alttan üçüncü zincirin ortasından girdim. Sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Hemen yandaki boşluğun içerisinden girdim. Kapattım. Bu şekilde sıra sonuna kadar yapıyoruz. İpimizi kopartıyoruz. Dediğim gibi ben video çok uzun olsun istemiyorum. Eşim rahatsız çünkü evde yatıyor, misafirlerim gelip gidiyor. Hemen arada bu modelin videosunu da çekip size göstermek istedim. Böyle çok uzun olsun istemedim. Bu şekilde sıra sonuna kadar tomurcuklarımızı yapacağız. Buraya gelince ipimizi kopartacağız. Modelimiz bu şekilde. Şöyle koyayım. Şöyle görünsün. Umarım anlatabildiğim bir video olmuştur. Yapacak arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Siz de kanalıma abone olup bildirim zilini açarak yüklediğim videolardan ilk haberdar e, siz olabilirsiniz diyorum. Böyle kolay gelsin diyorum. Hoşça kalın.